Yani Sokrates bilge olmadığını söylüyor. Hiçbir şey bilmediğini, bildiğini söylediği halde her şeyi bildiğini söylüyorlar. Yani seni bir konuma, bir ünvana, bir şeye getirmek için Sokrates'i bir nevi zora sokuyorlar. Yani sensin sensin deyip adamı bitirmeye çalışmışlar. Yani bir kehanetin, bir dedikodunun, yani bir durumun getirildiği hallere bak. Yani o zamanki çağda sen bir adama bilgesin, sen öylesin, sen paşasın, sen ağasın dersen o çağda adamı indirirler aşağıya. Yani ya bir insana da demek ki çok fazla övgü vermemek gerekiyor. Yani tam bu çağda verebilirsin, övebilirsin belki ama o çağda övmek de sıkıntı. O çağda övüyorsun adamı. Düşünsene övmüşsün adamı. Bilgesin, şöylesin, böylesin demişsin. Araştırmışlar adamı. Adamı bakmışlar. İşte örnek veriyorum. Her şeye baş kaldırmış. Yerin altına da üstüne de evrene de eleştirmiş, sorgulamış. Sen misin bunu yapan deyip adamı indirmişler aşağıya. Yani adam bir de ben hiçbir şey bilmediğini bilmesi olduğunu söylüyor yani. Bilen insanlardan farkının hiçbir şey bilmediğini bilmesi. İşte cahilliğin, o zamanki cahilliğin, o zamanki cehaletin getirildiği noktalar. Ama 70 yaşına kadar yine iyi yaşamış Sokrates. 70 yaşına kadar yaşaması bile mucize yani. Benim kendi görüşüm açısından bakarsak. O çağda o fikirlerle 70 yaşına kadar yaşamış Sokrates. <laughs>